Alişan Sivas'ta geleneksel düğüne katıldı, gelin alma merasiminde Hafik ağırlaması oynadı. Acıkınca köy evinin yolunu tuttu, bacaklı aş çorbasından kuru kömbeye yöresel lezzetleri yerinde tattı, tariflerin püf noktalarını öğrendi.
Ama çok güzel.
Evet, afiyet olsun.
Eline sağlık.
Alişan'ın Sivas turu renkli görüntülere sahne oldu. Anadolu'yu karış karış gezen Alişan'ın yolu bu kez Sivas'ın Hafik ilçesine düştü. Eşsiz manzarasıyla herkesi kendine hayran bırakan Hafik Gölü'nün kenarında davullu zurnalı geleneksel düğünü gören Alişan durur mu? Kendisini bir anda eğlencenin ortasında buldu.
Evet Alişan'la Hayata Gülümse izleyicileri, şu an Sivas'tayız. Hafik Gölü'nün kenarında. Şimdi bize halk oyunları ekibimiz Hafik ağırlaması oynayacak. Hadi izleyelim, buyurun.
Adettendir. Sivas gelinleri davul zurna eşliğinde oynar. Kendisi için süslenen deveye binerek uğurlanır. Bu düğündeki gelinimiz de adetleri uygulamayı ihmal etmiyor. Bu eğlenceli düğünün sonunda gelinimiz kendisi için süslenen deveye binerek gelin alayı eşliğinde uğurlanıyor. Halk oyunları ekibiyle birlikte eğlenen Alişan'ın karnı acıktı bile. Buralara kadar gelmişken Sivas'ın meşhur lezzetlerini tatmak isteyen Alişan soluğu köy evinde alıyor.
Evet Alişan'la Hayata Gülümse izleyicileri, Sivas'tayız. Sivas'ta Hafik'teyiz.
Hafifti. Evet.
Ve sağ yanımda Ayşe ablam, sol yanımda Emine ablam var.
Sonra Emine.
Ve şu anda bize aşağıda az önce Hafik karşılaması oynadılar. Hafik karşılamasını oynadık. Karnımız acıktı. Dedik bir şeyler yememiz lazım. Ne yapıyoruz burada?
Burada gözleme yapıyoruz.
Bildiğimiz gözleme.
Evet.
Her yerde var gözleme.
Aynen.
Bu Hafik gözlemesinin şeyi yok mu? Diğer gözlemelerden farkı ne?
Şeyli yapıyoruz. Peynirle çökele beraber karıştırıyoruz.
Sac üstü diyor.
Sac üstü yapıyoruz. Aynen, bu da katmerimiz.
Ya katmer önemli. Gözleme her yerde var.
Aynen, bu da saç katmerimiz.
Saç katmeri.
Hı hı.
Bir anlat bize bir nasıl yapılıyor? Unu, hamuru.
Suyla, tuzuyla beraber yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra yumak alıyoruz.
Ne?
Sonra açtıktan sonra da yağlıyoruz.
İki tarafa. <laughs>
Sacda katmer yapımının sırlarını öğrenen Alişan hemen kolları sıvıyor. Oklavayı eline alıyor ve o özenle hamurunu açarken koyu bir sohbet başlıyor.
Biraz kendinden bahset.
Ev hanımıyım.
Evet.
İki kızım var.
Allah bağışlasın.
Evlendiler.
Allah bağışlasın.
Torunlarım var 4 tane.
Oo ne güzel.
Evet.
Kız erkek?
İkisi de kız.
İkisi de kız.
Hı hı.
Oo ne güzel, Allah bağışlasın.
Amin cümlesini inşallah.
Kocandan bahset biraz.
Hocam da <laughs> emekli oldu.
He. Nerede?
Belediyeden emekli oldu.
Şimdi burada mı?
Burada, şimdi burada değil.
He işte.
İşte şey açtı.
Güzel. Kaç yıllık evlisin?
Aynen. 35 oldu.
35.
Hı hı.
Maşallah. Seviyor mu kocan gözleme özleme?
Seviyor.
Yapıyor hep ona.
Aynen.
Emin abi dur. Heh. Ben değişik yapıyorum.
<laughs> Çok güzel yapıyorsunuz.
Güzel. Ben kendiminkini yapayım dur.
Evet şuradan hayır. Hadi yap onu sen.
Ben de peynirlimi yapıyorum.
Evet.
Bunu da benim adıma şey yapın.
Evet.
Başka neler yapılır Sivas'ta? Biraz Sivas mutfağından bahsedin bize.
Vallahi yaz geldi mi madımak toplamaya çıkarız.
Hı hı.
Biraz düzlesin.
Düzleyeyim biraz.
Evet düzle düzle.
Tamam.
Heh.
Evet.
Ha, şimdi kapatalım.
Bak bak şimdi.
Ellerine sağlık. Bak güzel yaptın. Sen de öğrendin evet.
Bak bak bak.
Çok güzel yapıyor.
Yapıyorum, evde de yapıyorum ben.
Evet.
Bak.
<laughs> Çok güzel oldu.
Mis gibi oldu işte.
Evet.
Bunu da atalım lütfen. Sipariş ver aşağıdan. Heh. Burada sadece bir yerde yok. Şu anda şöyle bir Hakan'cığım şöyle bir etrafı çeker misin? Etrafta yemek yapan hanımlar var. Beni bekleyen hanımlar var. Şimdi ay kalkalım. Hadi kolay gelsin.
Köy evinde onlarca çeşit yöresel lezzet hazırlanıyor. Alişansa hepsini tatmak için sabırsızlanıyor.
Evet şimdi ne yapıyoruz? Ablacığım önce sizi bir tanıyalım.
Ben Rabia Özbek.
Rabia ablacığım.
Ev hanımıyım. Şu anda ev hanımıyım. Lokantam var. Orada çalışıyorum normalde.
Ne güzel. Böyle Sivas'ın yöresel lezzetlerini orada sergiliyorsunuz.
Aynen. Hı hı. Aynen.
Bize ne yapacaksın şimdi?
Bize burada da size bacaklı çorba yapacağız.
Ne yapacaksın?
Bacaklı çorba.
O ne demek?
Bazı yörelerde sakala çarpan denir. Bacaklı aş.
Bacak denmesinin nedeni ne?
Ne? Böyle uzun kesim. Tenceremize biraz sıvı yağımızdan koyalım.
Sıvı yağımız.
Yalnız hanımlar tereyağı.
Yanıyor galiba değil mi?
Hı hı.
Biraz da tereyağımız.
Biraz da tereyağı koyuyoruz. Tereyağımız eridikten sonra nanemiz ve biraz salça koyacağız.
Hı hı. Su kaynıyor. Kolay bir çorba galiba.
Bu çok kolay.
Hı hı.
Mercimeği haşlanmış olursa zaten bunları yazın kesip hazırlıyoruz, kurutuyoruz. Kışa hazırlık oluyor. Genelde bizim buralar kışın uzun olduğu için böyle dayanıklı ve daha önceden hazırlıklar yapılıyor. Kış uzun olduğu için mecburen biraz nane atıyoruz.
Biraz nane mi o? Tamam.
Biraz salça. Çok salçayı isteğe bağlı tabii ki. Herkes damak zevkine göre. Hiç koymayanlar da oluyor. Sadece mercimeğin suyuyla.
Hı hı. Sen buralı mısın? Gelin mi geldin?
Buralıyım diyelim.
Nasıl?
<laughs> Ben de Sivas'ta normalde doğma büyümeyim de. Buraya sonradan geldim ama 4 yıl oldu Hafik'e taşınalı. Benim eşim memur olduğu için hep başka şehirlerde gezdim. Buraya da geleli 4 yıl oldu.
Ne güzel. Nereleri gezdin?
Erzurum, Erzincan, Tokat, Kayseri, Sivas.
Hep bu bölge. Hep bu bölge.
Yani sade tatil amaçlı daha uzak yerlere gittim.
Oho.
Suyu katıyoruz. Birazcık da tuz ekleyelim.
Tamam.
Biraz da mercimek ekleyelim. Kaynayınca hamurunu, bu kadar bizim çorbamız.
Kaynayınca şey koyacağız.
Kaynayınca hamurunu katacağız.
Tamam.
Hepsi bu kadar. Çok basit bir şey.
Gayet de güzel kaynadı.
Evet. Çorbamız güzel oluyor.
Hı hı.
Bu kadar yeterli. Bir 5 dakika kaynaması lazım ama. 5 dakika sonra hazır çorbamız.
Tüm bu yemekler pişerken Alişan'ın gözü bu kez yan masaya ilişiyor. Bakalım orada hangi yöresel lezzetler hazırlanıyor?
Yağmur Yalçın, Hafikliyim.
Yağmur kaç yaşındasın sen?
18, 19 olacağım.
18.
Evet.
Aferin kız sana. Bu yemekleri yapmayı öğrendin yani.
Yani az. Öğreniyoruz yavaş yavaş.
Baka baka öğreniyor.
Bu şimdi sana şeylik yapacak, yardımcılık yapacak.
Çıraklık yapacak bana.
Çıraklık yapacak.
Evet.
Sizin
Mevlüde Kayış ismim. Üç çocuk annesiyim. 28 yaşındayım. 12 yıllık evliyim. Buraya gelin geldim. Sivas merkezliyim. Buralı olduğum sayılır. <laughs> Evet.
28 yaşında 3 çocuk.
Üç çocuk annesiyim.
Vallahi helal olsun. Allah bağışlasın.
Amin cümlemizinkini.
Genç annelerdensin sen de.
Evet, genç annelerdenim.
İyi ne güzel. Ne yapacağız şimdi?
Evet, evet.
Yemeğimiz ne?
Hafiye'mize ait kuru kömbe yapacağız. Beş çaylarında oluyor, günlerimizde oluyor, kahvaltılarda oluyor. Yani canınız ne zaman isterse yapıp yiyebilecek bir tarif yani.
Onu yapacağız şimdi inşallah.
Senin emeğin daha fazla olması lazım. Ona göre yardım et.
İzleyeceğim, göreceğim inşallah.
Ha sen izlemeye geldin buraya.
Öğrenme aşamasında da.
Öğrenme aşamasındayım hala.
Ben de aynı aşamadayım.
Tamam, yaparız birlikte.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Tarifimizi vermeye başlayalım. Sütümüzle tuzumuzu, az bir şey de şekerimizi erittik.
Hı hı.
Tekrardan bir bardak sütümüzü ilave ediyoruz.
Tamam.
Bir bardak yağımızı, çok kolay bir tarif, lezzetli bir tarif. Bir bardak yağımızı ilave ediyoruz. Önemli bir nokta karbonat. Olmazsa olmazı yani.
Aa. Karbonat.
Evet.
Ne yapıyor karbonat? Ne yapıyor?
Şişiriyor, daha güzel olmasını sağlıyor. Lezzetli olmasını sağlıyor.
Bak öğrenmiş.
Evet, evet. Biraz çıtır çıtır olmasını sağlıyor bu karbonat.
Aferin. Tamam.
Kabartma tozu da olur ama karbonat daha yani kendi malzemesi diyelim. Aldığı kadar unumuzu ilave ediyoruz. Çok katı olmayacak şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Hadi ekle kızım.
Yavaş yavaş ekliyorum o zaman.
Ekle ekle. Kömbemizi tepsimize yaydık. Böyle tırnak işte yumurtamızı sürdük, yumurta sarısını.
Tamam.
Böyle tırnaklarımızla şekil veriyoruz. Böyle görsellik açısından.
Hı hı. Çok güzel bir şey çıkacağı benziyor. Sen neler yapıyorsun? Kendini anlat bize bakayım.
Ben üniversiteye hazırlık yapıyorum.
Ne okuyacaksın? Ne istiyorsun?
Ne okuyacağım? Puanım ne gelirse. Ama hemşirelik istiyorum ve veterinerlik istiyorum.
Olur mu kız?
Göreceğiz.
Ya hemşirelik ya veterinerlik.
Evet.
Hayırlısı olsun.
İnşallah.
Bu kim?
Benim oğlum.
Ay maşallah.
<laughs>
Merhaba. Merhaba.
Mustafa merhaba desene.
Mustafa.
Utandı.
Mustafa sen de biliyor musun bunu yapmayı? Bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyor. Bu tamamdır. Bunu fırına götüreceğiz.
Bunu şimdi fırına vereceğiz.
Evet, fırına vereceğiz.
Evet.
Harika.
Küzüneye götüreceğiz şimdi.
Orada hengelimiz.
Evet.
Bir dakika dur, onu da bu götürsün.
Evet. Götürsün.
Yağmur oturuyorsun hep.
Yağmur. Git kızına yap.
Götür fırına.
Ve sıra geldi pişen kömbeyi servis etmeye. Alişan Hafik ilçesinde çay saatlerinin vazgeçilmez lezzeti kömbeyi tatmak için soğumasını bile bekleyemiyor.
Bizim köyde de yapılıyor bu kömbe.
Evet. Böyle doğal olarak yiyin.
Bizim kömbeye benziyor.
Elinize alın.
Sıcak şu anda biliyorum.
Olsun. Afiye geldim, beni yaktılar da. <laughs>
İlkinde çayından çok güzel oldu.
Ama çok güzel.
Evet, afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sivas'ın yöresel lezzetleri tadıldı. Sıra geldi eğlenmeye. Hanımlar yöresel ezgiler eşliğinde tempo tutarken Alişan da alıyor eline davulu, başlıyor çalmaya.
Alişan'la hayata gülüm.
Alişan Sivas'ta köy evine konuk oldu. Hamur açtı, tadına baktı, yöresel lezzetlerin püf noktalarını öğrendi.
Şöyle şöyle yuvarla yuvarla.
Nasıl?
Bu tarafa doğru yuvarla. Ha. Ha.
Şöyle şöyle değil mi?
Ha, ha, ha.
İnce ince.
Çek sen de sana doğru. Şu tarafını aç. Hadi bakayım.
Yazmasından şalvarına el emeği göz nuru ürünleri tanıttı.
Bazı yörelerden de genç kızların evli olup olmadığı böyle ufak tefek şeylerle anlaşılıyor ya.
Hı hı. Evet.
Mesela burada öyle bir şey var mı?
Tabii tabii. Genç kızlar biraz daha mavi tonlarında.
Hızını alamadı, davul çalıp tempo tuttu. Alişan'ın Sivas turu eğlenceli anlara sahne oldu. Az sonra Alişan'la hayata gülümsedi.